bin dokuz yüz altmış, yani yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış sabahından sonra e, uygulanmaya başlanan Türkiye'nin haritadan silinmesi ve Türk milletinin tarihi bir kategori olarak ansiklopedilere, ansiklopedilere def edilmesi e, meselesinin e, en kritik yerindeyiz. Şu anda Türkiye'de. Buraya gelmek için çok ustalıklı bir plan uygulandı ve bunda başarı elde edildi. Yani bugün Türkiye'de Türk'üm demek, para kazanmak ve mevki olarak yükselmek e, bahsinde aleyhte bir puan. Türk olmadığınız zaman, Türk olmadığınızı söylediğiniz zaman size e, promosyon veriliyor. E, bu durumda yani uygulanan programın burasına geldik.